Yani hiç hiç açmamışsınız.
Bunu mu?
Çıtalar var ya, kaynamış resmen birbirine.
Evet. <laughs> Köksal yüzünden.
Tamamen içindeki ürün tamamen doğal şu anda.
O çok. Evet. Köksal bu işi başta çok iyi yaptı. Sonra bir gezmelere bir başladı.
Yok, zaten kendi kendine yaşayabilen bir canlı, çok müdahaleyi sevmez.
Tabii canım. Öyle, öyle. Yok hayır açıp bakmak ya da işte ne bileyim balı almak işlemlerinde dediğin gibi geciktik.
Oh. Teller de acayip takmışsınız ya. Dıştan olmuş sanki.
Sağlamcıyız. Wow.
Oo.
Maşallah maşallah maşallah. Allah'ım ne kadar güzel.
Süper.
<laughs>
Bu teller ortadan geçecekti.
Orta. Ha, içinden.
İçinde.
Aslında öyle yapmıştı ilk başta. Da bunlar belki de şeydir.
Tamam.
Alelacele çıtalarıdır.
Tamam. Sakin ol. Neydi? Tarzan bir şey diyordu.
Ne? <laughs> Ne diyordu?
Dost diyordu değil mi?
<laughs>
Dost.
Ben dost. Ya var ya şu ana kadar Köksal beni de kırk kere sokmuştu bu arılar.
Çok şahane ya maşallah. Çok güzel ballar ya.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Yani kalitesi süper.
Çok sevindik. Arıcıdan bunu duymak çok güzel. <laughs>
Ah!
Çakmış.
Yapıştırmış.
Hastalık ve benzeri bir şey olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Şu anda gayet yine sağlıklı ama bir şey ilacı vereceğiz.
Ay soktu seni değil mi? Eyvah.
Parazit ilacı.
Öyle mi? Şey yapsak, kekik yağı koysak olur mu?
Olur olur.
Tamam.
Zeytinyağı ve kekik yağı.
Hı hı.
Köksallar dün şeydelerdi. Ee, Çomakdağ tarafındalardı.
Ha?
Milas tarafındalardı.
Ne?
Milas, Milas.
O ne vardı orada?
Ee, işte fotoğraf çekmeye gittiler ya.
He.
Orada arıcılar bulmuşlar. Ailece böyle baba, kız, karı koca neyse böyle bir şey.
İlaç mı bulmuşlar?
Yok yok. Ee, arıcı ve çok şeydi diyor yani, bomba fotoğraflar oldu diyor ama orada kaşından sokulmuş. <laughs> Kaştan sokunca gözü şişirmiyor herhalde, değil mi?
Ya birkaç kez soktuktan sonra vücut şey yapıyor ya.
Öyle mi?
Çok tepki vermiyor.
Ha.
İlk defa sokuyorsa sakin ol.
Vallahi çok şu anda bir tanesi hakikaten gene beni yemek istiyor. <laughs> Kameranın önünde dolaştı biraz. Hey dostum, buradan giremeyeceksin, git.
Tamam.
Oo, çok kızgınlar, çok kızgınlar.
Ee, bir yıllık emeğini alıyoruz. Biraz kızacak tabii.
Değil mi, değil mi? Evet. Affedersiniz, affedersiniz.
Of. Ha, o harika.
Bir de onlar şey e, doğal petek elindeki.
Evet. Gözleri şiş iri iri.
Ha. Bazılarında şey hiç yok yani, bal mumu koymamıştık.
Hı hı. Bu arı çok güzel yalnız.
Bu taraftaki ha?
Hı hı.
Aferin.
Şunu bir fotoğraf şey yapalım. Poz vereyim.
Tamam. Buyurun. <laughs> Bu yavrulu değil mi?
Bak şu anda bunda mesela bundan çıkan yavru üç çıta arı dolduracak.
Hı. Hı hı. Oo.
Dik duruyor ya. Bir çıt, bir çıta yavrulu çıta var.
Dik duruyor derken.
Dik duruyor.
Hı.
Çıktığında yan yürüyecek. Yüz ölçümü olarak üç çıtayı dolduracak.
Ha. Vay vay vay. Mata- matematik formülü gibi bu iş ya yani.
Arı çok güzel hocam. Hı hı. Onu hesap ediyorlar biliyor musun?
Vay be.
Elipsin yüz ölçümünü ölçüyor adam.
Ha.
Tabii bu üç beş arısı olanlar yapıyor o işleri.
<laughs>
Bizim gibi elli yüz arıya bakan adam o kadar incelemiyor. Hepsi de doğal petek olmuş ya.
Oh harika.
Bravo size.
<laughs>
Bak ona fazla geldi, buna eksik gelecek. Bunu ona verdik.
Tamam.
Bu kadar.
Harika. Oy, kafaları çok karıştı. Girmeye çalışıyorlar. Ay ay ay. Bu tarafta.
Tamam, bu kadar.
Harika. Teşekkürler Abdullah.
Kapatabilirsin.
Tamam. Kapatmak istiyorum ama <laughs> başaramıyorum. Elimden.
En üst sağdaki şey. O da olur.
Tamam. Ha,